ELAZIĞ GENÇLİK MERKEZİ Ukrayna'dan tahliye edilerek Elazığ'a getirilen ve misafir edilen Ahıska Türklerini yalnız bırakmadı.
Ukrayna'da devam eden savaşta mahsur kalan Ahıska Türkleri tahliye edilerek 3 kafile halinde Elazığ'a getirilmiş, Aşağı Demirtaş Geçici Konaklama Merkezi'ne yerleştirilmişti. Devlet tarafından tüm ihtiyaçları karşılanan Ahıska Türklerini Şehit Muammer Faruk Salgar Gençlik Merkezi yalnız bırakmadı. Bu çerçevede geçici konaklama merkezinde etkinlik düzenlendi. Etkinlikte çocuklar doyasıya eğlenerek keyifli dakikalar geçirdi. Etkinlik hakkında bilgi veren Gençlik ve Spor İl Müdürü Abdülsamet Eren, bugün Aşağı Demirtaş Geçici Konaklama Merkezi'nde misafir ettiğimiz soydaşlarımız, Ahıska Türklerinin savaşın kötü anılarını ve çocukların yüzlerini bir nebze de olsa güldürebilmek için etkinlik düzenlediler. Bu anlamlı etkinlik için Gençlik Merkezi liderlerine, gençlik gönüllülerine ve Gençlik Merkezi müdürlerimize teşekkür ediyorum dedi.